Çocuk bana verdi.
Aslında ilmiye verecektim.
Ya Sıla, Sıla yarın kızımla sınava gidiyor ya. Heyecanlıyız biz de biraz önce. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Başka bir şey ne spor E-spor. Ha öyle kalsın bekle. Tamam. Ben bitti neredeyse. Bitti. Go.
Pardon, çok pardon. Sen misin o bağlama çalan? Ben de çok iyi bağlama çalarım. Alakası yok. Biz, biz siyasetçi bağlaması. Hadi dinleyebiliriz ama seni ya. Tabii gel.
Ben o yalanım sözümle gel, gül bakışlım, gözyaşların silip de gel, yarim sızlar yalnızlığı bilip de gel, gül bakışlım gel. Ürkürdü gecelerde seni bekledim, ak gerdanda gül kokulu tenin özlerim, çare bilmez dertlerinle yolun gözlerim, gül kokuşlu gel. Den oyalanıp süzül de gel, gül bakışlı, gözyaşların silip de gel, yarim sızlar yalnızlığı bilip de gel, gül bakışlı gel. Gecelerde seni bekledim, ak gerdanda gül kokulu tenin özlerim.
İlk kez mi?
Evet, ilk kez biz bugün be- beraber denk geldik.
Çok net belli oluyor.
Bugün denk geldik zaten.
Öyle mi? Tamam. Çok fazla soru yapmak için soru yapmayın lütfen. Neti çok net çıkarmanız daha önemli bana göre. Atıyorum bir sürü yanlış yapıp netlerinizden götürebilirsiniz, doğrularınızdan. Dolayısıyla ha böyle şüpheli yapma ihtimalim var. Onun üzerinde biraz çalış. Ama baktın ki hiçbir şekilde bilmediğim bir konu, hele matematik gibi atayım, yok öyle bir şey. Onu söyleyeyim. Sakın atıp tutmayın.
Sıkıntı olur. Ben üniversite tabii üniversite sınavında ben on dokuz matematik sorusu yapmıştım.
Yok, ben onu çok denedim, <laughs> olmuyor başka. Benim üçüncü olacak bu.
Yarın inşallah on yedi Haziran tarihi itibariyle çocuklarımız on yedi ve on sekiz Haziran tarihlerinde üniversite sınavlarına girecekler Y K S'ye. Öncelikle bütün çocuklara başarılar diliyorum. Hepsinin inşallah gönlünün muradı neyse o gerçekleşir. Biz de tabii gençlerimize bu süreçte destek vermek için elimizden gelen bütün gayreti ortaya koyuyoruz. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak ta ana kucağı uygulamamızdan, anaokulu yıllarından itibaren e, meslek lisesi öğrencilerine burslar, yine üniversite öğrencilerimize sağladığımız burslar ama üniversite öncesinde sağladığımız hazırlık imkanlarıyla, gençlik merkezleriyle, kütüphanelerle de bu sürece destek vermeye çalışıyoruz. Onların hayata en iyi şekilde hazırlanması için bunları yapıyoruz. Bugün Vatan Gençlik Merkezimize geldik. Kıymetli mahalle muhtarımız, ekip arkadaşlarımızla birlikte gençlerimize selam verdik. Kimi gençlerimiz hala son dakikalar olmasına rağmen derslerini çalışıyorlar. Kimi gençlerimiz de biraz daha relax, müzikle ilgilenerek veya sohbet ederek vakit geçirmeye çalışıyorlar. Onlara yaşadığımız hayat tecrübelerimizden de anlattık, ifade ettik. Ee, inşallah yeni gelecek olan kütüphanelerimiz, gençlik merkezlerimiz var. Her e, semtimizde, bölgemizde olsun arzu ediyoruz açıkçası. Çünkü bu tip mekanların çok itibar gördüğünü, çok kıymet gördüğünü, gençlerimiz tarafından çok tutulduğunu, hayata hazırlanma noktasında onlar için iyi bir araç olduğunu da bizatihi gittiğim yerlerde görüyorum. Şahit olurum, çok da mutlu oluyorum. Yani kısa bir süre önce açmamıza rağmen Vatan Gençlik Merkezimizde aynı anda iki yüz öğrencinin istifade ettiği ama bunun yanında yüzlerce, binlerce öğrencinin kullandığı çok güzel bir mekan haline dönüştü. Ben tekrar tüm gençlerimize başarılar dileyerek bu hizmetlerin gerçekleşmesinde bana destek veren ekip arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Buranın açılması benim çok işime geldi. Çünkü evim zaten çok yakın. Bir de Vatan Mahallesi'nde burada çok yakında kütüphane yok. O yüzden buranın kullanılması ve buranın da kalitesi gerçekten çok güzel. Yarın da ben de sınava gireceğim. Mimarlık istiyorum. Düzce mimarlık yazacağım inşallah. Onun için burada çalışıyorum. Ortam çok güzel yani. Çok güzel imkanlarımız var burada. Büyükşehir Belediyesi'ne de çok teşekkür ederim.
Ankara'da okumak istiyorum. Mühendislik istiyorum. Endüstri olabilir veya farklı bir mühendislik dalı. Ee, bakalım Ankara'da okumak istiyorum ama o kesin. Yani neredeyse sınava burada hazırlandık bir yıl boyunca. Gayet güzeldi. Ee, bence herkes gelebilir ya. Çok güzel.
Benim evime çok yakın olduğu için sene boyunca buraya geldim. Sınava da burada hazırlandım. Ee, yarın da sınava gireceğiz. Ee, hukuk istiyorum. İstanbul Üniversitesi ya da Marmara Hukuk düşünüyorum. Ee, çok teşekkürler. Çok yararlıydı, çok verimliydi. Büyükşehir Belediyesi'ne ayrıca teşekkür ederim.